Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Raven var. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk kankacığım. Adamlar geliyor mu? Çağırdın mı?
Vallahi geliyorlar kanka. Şöyle o iki takım gördüm. Güzel. Sağdan iki ekip geliyor en azından. Şöyle tutturursak. Oğlum düşme lan aşağı. Aha düşmedi. Vallahi geliyor.
Bir adet baygınımız var.
Helal. Uzaktan aldın galiba onu.
Aynen. Ha, şu hemen solumuzda.
Yandakiler.
Marked a location.
Tamam.
Arkadaş da yere atladı.
Geliyorum kanka istiyorsan.
İstersen bitirebiliriz onları.
Olur olur, geliyorum direkt. Yapıştır.
Şunu almadan geçmeyeyim de.
Aha yeni biri atladı lan yukarı.
Nerede lan?
<laughs> Şimdi atladı ha.
Vallahi mı? Gördüm.
Oğlum bunlar neredesiniz ya?
Baygın kanka. Bunlar da burada.
Helal.
Kaçıyor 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 koş. Kanka gel. Kaçma lan.
Yerdekini aldım. Çalmasınlar kilimi.
Senin orada diğeri de.
Solumda biri ses var. Aha burada.
Konteynerin içinde bak.
Oğlum M altmış iki.
Ana Yusuf Rahman var ya, seni de vurdu, beni de vurdu.
<laughs> Nereden buldu lan onu?
Size bakayım bir.
Kanka biri geldi.
Kankacım sakin ya, sakin. Beyler.
Kanka biri geldi.
Biri mi geldi? Adam bayağı bir kızdırdın yalnız Ahmet. Nerede o?
Niye lan bana sövdün mü yoksa?
Vallahi bana da sövmüş olabilir.
Ya oğlum bir tanesi baygın.
Yani şu an sövülmeyecek gibi mi oynuyorsunuz? Bu nedir ya? Bayağı bir yordum onu.
Nerede kanka?
Daha doğrusu yerdekini bitirdim işte. Bu sağ tarafa bayağı adam inip bak önümüzde kanka şu an bize bakıyor.
Enemies ahead.
Nerede? Aha. Kanka son mermiyi de vurdum.
Oğlum.
Bitti. Mermim kalmadı.
yedi altmış iki verebilirim.
Şuradan hemen. Aha buldum. Tam buldum burada.
Oğlum biz onun susturuculu sesi ne kadar tuhaf ya. Şimdi onlar da. Bakıyorlar mı hala?
Kanka vurdum bayağı bir.
Tamam. Sollu çıktım ben onlara.
Aa!
Burada ses var yakında. Aynen burada biri var Ahmet.
Tamam arkandayım kanka.
Bunlar bize oynamadıysa önümüze düşecek.
Bu açıdan vurdum. Evet evet. Aa sağa koşmuşlar.
Hafif sağ açmışlar. Aynen bak onlar da hafif sağ açmış.
Solda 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 ses aldım kanka.
Geldi geldi. Yalnızsın. Helal be.
Bitirme lan.
<laughs> Ahmet Bey neler yapıyorsunuz?
Kanka geliyorlar aman gel. Ay, kitin var mı?
Bakayım. Var var. Kitim süper. Bu nedir ya?
Arkadaş siz niye köşede bekliyorsunuz bizi öyle ya? Sulara gelesiceler.
Kaç kilo oldu? beş mi oldu Ahmetciğim ya?
Ya kankacığım ben saymıyorum.
Temizledim burayı ha.
Sen say benim yerime ya.
Ya sen kaç oldun ya? İşte arkadaşlar da merak ediyordur şu an.
Olur mu ya? Altı bende. Kaç sen?
Oo, helal. Ha şöyle bir M dört alalım ya. Aha.
Ee, var var vereyim gel.
Geldi geldi burada.
Geliyorum.
Soldan biri çıkacak.
Durdu. İleriden motorlu biri geliyor bize ha, bu arada.
Oğlum bu burada bir yerde durdu ha. Haberin olsun.
İçeride içeride burada burada içinde içinde
Marked a location.
Tamam.
içinde. Sağdan da biri geliyor, çıkma.
Bunu baydı.
Sağdan geleni de ulan seni, seni duydum oğlum.
Aa uzaktan biri de ateş ediyor.
Lan motor geldi lan.
Oğlum arkamızda da <laughs> o nasıl oyun ya? Scope mu var kanki?
Oğlum.
Ahmet Bey.
Şunu al kanka. Atamadım. Attım.
Adamsın.
Hangarda geldi adam.
Çok yedi.
Tamam. Şöyle sollu gidiyorum.
Hangara girdi.
Sağdan da birileri darlıyordu bunu galiba.
Evet ya.
Bak kanka tüm Hacı Bekirlerine özel bir şey atacağım.
Beyler yavaş inin biraz.
Hazır mısın? Kafana sekiyor.
Ver bakayım biraz.
Az daha kafana sekiyordu, bize patlayacaktı kanka. Girmedi içeri.
<laughs> Bizim kapı olayı gibi olmasın da kanka aman diyeyim.
Aa, gördüm.
Aa burada burada burada.
Ahmet Bey.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Kankam, kankam bugün sana kill yok ya.
Yargıyı açmışsın sen kardeşim. Vallahi bugün bu. Bu ne lan?
Yani takıl ya biraz.
Motor kendi kendine neler oluyor. <laughs>
Ne oluyor oğlum burada? Kanka ödüm patladı.
Gel kanka şöyle yapıştıralım. Aha uzaktan biri koşuyor. Onu baydı.
Bunlar var ya hangar... Aa, evet evet orta hangardan bize doğru koşuyor.
Tamam.
Bak orta hangarda bakıyor bana.
Marked a location.
Şunu bir bitireyim. Zaten bir tane kilimiz var. Neyse o ölür. Aa gördüm.
Yaklaştı. Yaklaştı.
Gördüm. Bana bir denedi. Sağımız da dolu.
Solda lan bu.
Bunu aldım.
Baydım da. Ay canıma bak. Kit var mı? Yok.
Kit, kit var kanka, verebilirim. Gel attım direkt.
Kanka ben bunu baydım ama bu da beni çok güzel dövdü ya.
Tamam. Kiti buraya bıraktım. Sen bir yapıştır.
Nerede lan? Aa!
Bomba filan atıyor. İnşallah kiti bastıktan sonra atmadı sana onu.
Bastım. Yok yok.
Lan burada bir yerde herhalde değil mi?
Ee, karşı taraftaydı. Bak sisin oradalar.
Sis atmış arkadaşı. Hangarda galiba, sağdan ses aldım.
Şey, şunun içinde, şunun içinde, şunun içinde.
Marked a location.
Hangarı bilmem. Aa yok, arkamdan biri geliyor benim. Lan bu kim ya?
Aa adam yukarıda gördüm. Şuradan bakıyor.
Enemies ahead.
Oğlum ne biçim vuruyorsun?
Hangisini baydın?
Tepeyi baydım kanka.
Marked a location.
Aldım. Sana kill geldi mi?
Geldi. Kanka burada biri var ya. Şuna baksana bir.
Nerede?
Ya ne bileyim abi.
Ahmet vicdan yaptı, bana kill ısmarlayacak arkadaşlar. Gel buraya gel. <laughs> Gel şuraya gel. Hadi bakayım.
Bot muymuş lan?
Bu arada yukarıdan da biri ateş etti ha. Şu tepede dolu olabilir.
Kanka ölmesek.
Vallahi ölmesek güzel olur.
Sen bunun arkadaşını vurdun yani öyle mi?
Vurdum vurdum direkt. Sana kill gelmedi mi ya?
Helal.
Geldi herhalde.
Geldi.
Georgopol ev kısımlarından da biri gelecek. Bak buradayken yakaladım. Oo güzel. D P'li buymuş.
Kanka hele, iyi yakalamışsın çünkü çok felaket sıkıyordu bunlar.
Vallahi ellerine sağlık.
M dördün var mı?
Var var kanka. üç x'e de sen yapış.
Kanka.
Aha fişek.
Fişek attılar.
Aynen. Fişek bir tık yamuk atıldı sanki ama şu arabayı alalım kanka, yapıştır.
Oğlum niye yamuk atıyorsunuz? Buradan da bir ses yapıyorlar ama ne yapayım?
Lan oğlum adam Pochinki'de Uzi'de ama bence fişe oynayalım ya. Baskın basanındır.
Bence de fişek özledik ya.
Pochinki'de adam kanka Uzi ile takılıyorsa oyun sonuna kadar o adamı yakalarız yani. Yabancıyı ölmez.
Ha, o geçsin oralarda ya.
Fişeği yalnız şöyle bir yamuk attı ama neyse biz bir düzeltiriz bak. Hadi bak.
<laughs> Bak açıkta koşuyor.
Aa gördüm. Koşuyor.
Beyefendi hop. Hadi bakayım.
Helal be.
Son anda aldım aradan ha.
Ulan bana bırakır mısın sen o kili?
Oğlum yandan da fişek attılar. Bu mu atmış hemen bir anlayalım.
Hemen bir anla bakayım.
Oo bu atmış kanka, fişek burada. Boş fişek burada.
Ee, çığ geliyor mu?
Uçağa yani normal şartlarda gelmesi lazım ama.
Lan yamuk attı diye gelmeyecek herhalde kanka. Ne diyorsun?
Ciddi misin?
Baksana ileride giden fişeğin uçağı gidiyor.
Hayda. Ulan kardeşim elinin ayarına ya.
Ama çok da yamuk atmadı o kadar ya.
Elinin ayarına ya. Ya çok da demediğin kanka şöyle biraz çaprazlamasına gitmişti sanki.
O zaman gidelim. Bu a- düşmeyecek belli.
Hadi gidelim.
Baksana diğer fişeğin drop'u düşüyor. Oraya gidelim bari.
Bu adam da zaten alakasız yere koşuyordu ya. Terbiyesiz herif. Aa, araba gidiyor önümüzden. Ahmet.
Gördüm. Ver gazı.
Enemies ahead!
Yaklaş biraz kanka. Bunlar niye böyle gidiyor?
Gelin lan buraya.
Bunlar da fişeğe oynuyor ya.
Oğlum o fişek bizim. Aa! Bir kişi.
Bayağı yordum.
Nerede?
Öldü kanka.
Ya kankacığım beni oyalıyorsun ama ya. Kandırıyorsun beni ya.
Ama böyle bir şey var mı ya? Uzuli bu muydu diyeceğim değil. <laughs> Yapıştır kanka. Sıfır arabamız da var şurada. Fişek gitmiş, sen hala beni kandırıyorsun diyorsun. Adamlar hayallerimle oynadı Ahmet ya. A V M çıkacaktı o fişekte.
Kankam ben sana güzel bir fişek ısmarlayacağım. Gel sen bana güven. Sen beni bir konuştur.
Hadi.
Sen beni bir dinle ya. Sen beni bir dinle.
Yani o A V M buraya gelecek diyorum. Bu arada arkadaşlar yapıştırın beğenileri. Epeydir böyle güzel bir like de atmıyorsunuz. Desteklerinizi bekliyoruz efendim. Hadi bakalım. Fişek basmak bizim işimiz. Ya Ahmetciğim bırak fişeği mişeği. Şöyle bir drop'a gidelim lütfen ya. Bir kendim üç sette hissedeyim.
<laughs> Ya aynen.
Video bitmiş hala üç seviye kaskım yeleğim yok. A V M'm yok. Arkadaşlar yani böyle bir şey var mı ya? Sen çok değiştin ya.
Kanka biri attı yamuk attı. Biri attı nereye attığı belli değil.
İşte.
Demek ki nasibimizde yok. Boş ver. Drop'ta nasip de yok galiba. Denize düşüyor.
Denize mi düşüyor? Bence var ya ona banko bir ekip gelir yani.
<laughs> Aynen.
Ne diyorsun?
Vallahi gelebilir ya. En kötü gelenleri döver.
Benimle misin Ahmet? Benim için o denize dalıp o drop'u alıp gelir misin kardeşim?
Benimle misin İskoçyalı kankacığım? Vallahi bilmiyorum.
<laughs>
Koruyacaksan yani ne bileyim. Öbür taraftan çıkabilirim yani.
Ayıp ediyorsun ya.
Girip öbür taraftan kaçabilirim. A V M çıkarsa.
Yok abi yok. Oyunda kimse de kalmadı. Yani yemişim drop'unu. Vallahi saldır artık sinir oldum ya.
Ya bırak drop'u ya.
Denize, denize drop mu atılır ya?
Neredesiniz lan?
Alanın da tam ucra köşesi. Ne?
Oyunda adam kalmadı lan.
Aa soldan araba geliyor. Bak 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 bak. Yolda kanka.
Enemies ahead!
Ver mermiyi ona. Gel lan buraya.
Bayağı yedi benden. Beyefendi artık bir bayılır mısın? Reload'dayım.
Helal.
İn lan aşağı. İn lan, arabanı patlatırım.
Gel lan buraya.
Adam ısrarla gidiyor.
Oha kaç kişi oğlum bunlar? Üç kişi lan bunlar.
Oha oha oha, teaming'e denk geldik. Aa hala yaşıyor.
Vur lan şunu. Oha! Kanka ne oluyor lan?
Oğlum.
Aşiret mi geziyorsunuz lan siz?
Lan oğlum adam vurdukça adam çıkıyor.
Kanka?
Gel kar doksan sekiz sekiz x burada.
Oh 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 oh. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Oğlum, oğlum adam vurdukça adam türedi lan.
Vallahi ben anlamadım arkadaşlar bu işi.
Sen vurdukça adamlar bölündü mü, çoğaldı mı, ne oldu lan?
Ben anlamadım. Ben de diyorum vuruyorum o kadar hit geliyor, nasıl düşmüyor arkadaşlar. Demek ki ayrı ayrı vurduğum için hep bu yüzden olmuş yani. Sende kaç kilo?
Tekne gelmiş lan.
Lan!
Tekne gelmiş, tekne gelmiş.
Nerede nerede nerede?
Drop'a tekne gelmiş, drop'a.
Kanka o tekneye bir binsin. Oğlum siz kimin drop'unu yedin? Lan!
Lan oğlum. Bir git la.
Zamanı mı kardeşim ya? Zamanı mı ya? Ee, tekneye bindi kanka.
Bindi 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 bindi.
Oğlum.
Atladı lan. <laughs>
Atladı mı? Tekneyi patlattım. Suyun ortasında kaldı ha. Dur bakayım şurada bir yerde yüzüyordur bu. O var ya bence bak onun arkadaşı şurada bir yerde onu bekliyor olabilir.
Enemies ahead.
Ne diyorsun?
Aa doğru olabilir.
Oğlum suya atlayana kimse karışmaz. Bak yeni drop da geliyor zaten. At oğlum şuraya bir. Aa araba gidiyor kanka. Bak bak gördün mü?
Ne?
Enemies ahead.
Gördüm gördüm gördüm. Veriyorum gazı.
Buraya geliyor. Lan yoksa sudan çıktılar buraya mı geldiler?
Lan üstümüze geliyor. Oha.
Kanka çok az canı.
Oğlum ne oluyor? Kanka ne yapıyor orada?
Helal. Mermi bitti. <laughs> En sonunda bekledim.
<laughs>
Adamlar ters döndü lan Ahmet.
Kanka ne oldu lan orada? Adam uçtu havada.
Oo bak.
<laughs> Aa fişek atmışlar.
M K çıkmış. Aynen M K çıkmış kanka. Vallahi herkesin unuttu o biçim bu arada, ben sana söyleyeyim. Buradaki eleman ne yaptı? Acaba bunu arkadaşın o kadar kısa sürede sudan almış olamaz ya. Yalnız direkt bize nokta atışı geldiler var ya.
İşte o ilginçti zaten. Ulan hadi teknedeki kurtuldun lan hadi.
Şuraya da önümüze drop attı.
Hadi gene iyisin. Ay <laughs> pardon lan yanlış arabaya bindim.
Vallahi evet ters gidiyor. <laughs> Ters gidiyor. <laughs> Yapıştır bak.
<laughs> Bir baktım sen de camdan sarkmışsın, adama bakıyorsun kar atmaya çalışıyor.
Enemies ahead.
Ya kanka M dört bitti de Lot'la uğraşacağım ama şimdi çok da yorgunlardı, tahmin ettim. Sen birini yedin ya, ikincisini de her türlü alırsın dedim oradan. Evlerden bir sprey yiyecekmişiz gibi hissediyorum. Drop'u görebiliyor mu kanka burada?
Enemies ahead.
Önümüzde evet.
Tamam.
Yapış istersen.
Bir bakayım şöyle. Benim kaskım temiz bu arada.
Tamam.
Tamam, oyuncağım geldi Ahmetciğim.
Oyun bitti.
Oyuncağım geldi. Oyuncağım geldi. Hatta biraz niye bu mermi almıyor? Molotof at. Tertemiz. Oh, oh.
Adam oyuncağını buldu hemen bas, bastı gaza gidiyor.
Ya kankacığım bu işler böyle. Şimdi tepe noktasına çıkıp A V M deneyeceğiz. Yalnız şuradaki arabayı değiştirsem mi? Değiştirelim. Evet bence de.
Değiştir. Araban güzelmiş kankam bu arada. Nereden aldın?
Yani geçen canlı yayında çok güzel bir sandık açılımı oldu. Kimler izledi arkadaşlar onu? Şarkı bayağı bir güzel çevirdik. Efsane bir olay oldu ya.
Canlı yayınları kaçırmayın. Çok aşırı eğlenceli oluyor arkadaşlar.
Kesinlikle YouTube'dan yapıyorum. Instagram'dan da takip edin arkadaşlar. Oradan bir iki saat öncesinden duyurusunu geçiyorum çünkü hangi gün yapacağımla alakalı.
Çıkmış mıdır ki bizim balık?
Vallahi kanka arıyorum ama hatta sen arasana, ben bir A V M deneyim.
Solda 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 iki kişi zıplıyor.
Nerede lan?
Marked a location.
Arabayı bıraktı.
Ha, arabayı pardon arabayı bana mı bırak?
Bakıyor bize. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka sen şuradan çok güzel vurursun bunları.
Adama A V M çıkmış gibi duruyor yani.
Marked a location.
Sabit duruyor lan.
Hayır bu niye böyle bakıyor?
Alacağım onu.
Çok az canı var. Çok az canı.
Baydım kanka.
Adamsın.
Marked a location.
Ee, üst katta çatıya çıkmaya çalışıyor şu anda.
Emin misin? O zaman bir Hacı Bekir.
Evet çatısına çıkıyor.
Tamam ben şöyle arabaya doğru geleyim. Bana sprey atabilir.
Çatıya çıktı kanka.
Bomba attım çatıya ama.
Allah seni.
Hoho. Helal.
Adamın ağzının ortasına mermiyi yapıştırıverdim ha.
Son iki kaldı.
Kankacım ya. Böyle bir şey yok ya.
Eline sağlık. Kaç gün oldu? on iki bende var Ahmetciğim.
Kaç?
on iki.
Olur mu ya? on iki sende on iki bende.
Oo, yirmi dört kim var şu an kardeş payı? Efsane.
Ee, aa, avuk var.
Son iki kişi. O, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Denizdeki buydu kanka. Anladım ya kaskıçı görünce.
Değil mi? Bence de.
Net. Son iki kişi kanka. Drop'u da şu tarafa bıraktı. Bak işaret attım, arkamıza düşüyor.
Enemies ahead.
Bunlar burada mıdır diyeceğim.
Tamam. Son iki vatandaş sol tarafa çok dikkat ettiyse bence ortaya çıkmaya korkar kanka. Haritayı yarısını temizlediğimiz için.
Yani evet güzel bir kill oldu. Epeydir doğuda şu evde biri mi var?
Kanka şu evde sanki biri oturuyordu.
Evet evet ev dolu.
Marked a location.
Bak şu ev.
Vallahi dolu.
Enemies ahead.
Kardeş seni gördük, ne yapacağız?
Ay body yedi.
Ciddi misin sen?
Aynen aynen. Kankacığım biz bunu kovalıyoruz ya. Yani yoksa biliyorsun. Bir kişi gördüm ama evde.
Ha? İki kişi iki.
İki mi? Oğlum bir sakin ol lan. Tık tıkçılar. A V M var. Niye öyle bakıyorsun? Ama Ahmet'te de kill kalmıyor arkadaşlar ya. Yemin ediyorum ya. Bitirdi bizi ya.
Elim sıcak sıcak. Kaldır lan arkadaşını. Aa kafası görünüyor lan. Yer mi ki mermiyi?
Dene bakayım. Bir daha.
He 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 öldüm öldüm he.
Kanka.
Oy. Aa. Ama, ama böyle olmaz.
Quick deniyorum.
Tamam sen kaşındın kardeş. Ben bir tane mermi.
Seni bayağı yormuş kanka. Ama tamam ya.
Beni güzel dövdü ya.
İki. Üçüncü de alırım bak. Üçüncü de alırım. Bak oğlum. Sağdaki. Seni hiç baymamıştım. Ama Ahmet Bey. Adamlar sinirlendi şu an.
Ama kanka bakar bakmaz da bu kadar canımı yarıya indirmesin yani.
Hep, hepsi, hepsi sana dönüyor.
Biraz yavaşsın. Şuradan kask alayım.
<laughs> Ahmet her şeyini yeniledi şu an arkadaşlar. Şuradan kask alayım. Şuradan yelek alayım.
Bunlar aa bakıyor. Arkadaşı arkadan ne yapıyor lan bu?
Normalde
Ha, render bug'ından görünüyor.
arkaya normalde
Bunlar arkadan aşağı. Aa soldan koşuyor.
Marked a location.
gördüm şu an.
Hadi de.
Helalsin. Ee, ilk bu koştu.
Oğlum bunlar nereye gidiyor lan?
Kankacım yani safe'e vuracaklar büyük ihtimalle. kırk saniye kaldı ya.
E ne yapalım?
Gel önlerini keselim.
Oğlum önünüzü keseriz ha.
Şöyle genişten alırsan bir de arabadayken deneyim. Daha demin body gitti, bu sefer S S'ye gidebilir.
Koşuyor önümüzde bak sağda hemen.
Tamam.
Taşın arkasında.
Oğlum o kadar bıraktık.
Aa!
Arkadan mermi atıyorsunuz. Yürüyün lan, alan öleceksiniz.
Gelin lan alana. Alanda bekliyorum seni. <laughs>
Gelirler mi sence?
Kanka gelmezlerse nasıl bir gelmezler yani?
Aa biri bak drop'un orada koşuyor bak kanka. Bak hafif şöyle sür.
Tamam ona bir tane bir vur ya.
Enemies ahead.
Aa! Oğlum ne biçim vuruyor lan bu spreyi?
Abi artık sinirlendim. Ahmet dur, bu işin adını koyalım bence. Gördüm kanka.
Değil.
Koşuyorlar bak şuradan.
Enemies ahead.
Tamam. İşte ne güzel koşuyorsunuz öyle. Maratona mı hazırlanıyorsunuz?
Oğlum.
Body yedi sağdaki.
Soldakini oynadım ben de. Bak şurada biri.
Gördüm.
Enemies ahead.
Soldaki çok açıkta. Body yedi.
Tamam ben sağa bakıyorum. Helal. Soldaki nerede kanka? Ağacın orada mı?
Kanka soldaki şuraya geçti bak. Şuradaki ağacın orada.
Marked a location.
Tamam ben de sağdakini keseyim. Beyefendi bir uzaktan gösterir misiniz?
Ağaçtaki gelmiş de olabilir, geçmiş de olabilir. Kaybetme, İnşallah kaybetmemişimdir.
Tamam sen ona bak kanka. Oo, hadi bir daha yap da bu kaskını bir alayım.
Oy kankacığım ama acımadın ya.
Son bir. O nerede? Solda büyük ihtimalle.
Solda kanka. Şu çatıya çıktım, çatıdan bir göreyim onu. Ana A V M var lan burada.
Nasıl? Aa!
Kanka burada A V M varmış.
Ciddi misin?
<laughs> Vallahi A V M varmış lan. Deminden beri niye bakmadık buna?
Vay be kankam be. Buradaki herkes
Kanka koşuyor, arkadaşını koşuyor.
Marked a location.
Gel çatıya.
koşamaz. Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor, hazırlanıyor, eğimi alıyor.
Diyor.
Mükemmel bir headshot.
Oy.
<laughs> Helal.
<laughs>
Eline sağlık. Evet, bu arada Ahmet Bey ne yapmış öyle? otuz killik hasar, yirmi altı kill almışız yani. Ellerine sağlık kankacığım.
Vallahi felaket, felaket. Senin de ellerine sağlık.
Eyvallah. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gittiyse şöyle güzel bir like desteği istiyorum sizlerden. Sağ üst kartta Ahmet'in kanalı da var. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Aynı şekilde Instagram'ı bekliyorum çünkü canlı yayınlara YouTube'da başladım arkadaşlar. Ne zaman yapacağıma dair Instagram'dan duyurusunu geçiyorum. Hepinizin desteklerinizi istiyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi. <laughs> Eyvallah. Buna da montaj koy Ahmet. Hadi bakayım.